Bursaspor'daki yönetimsel kaos iki adayın çıkmasıyla şimdilik duruldu gibi. Ancak, asıl kaos önümüzdeki hafta başlayacak ligin ikinci yarısında yaşanacak gibi duruyor. Bursaspor'un ilk yarıyı 14 puanla 17. basamakta tamamladığı ve ateşi en derinden hissettiği TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta ikinci yarı bu hafta sonunda oynanacak maçlarla başlayacak. Transfer tahtası kapalı olan ve tarihinin en zorlu sezonunu oynayan Yeşil Beyazlı ekip, pazar günü deplasmanda Yeni Mersin İdman Yurdu ile karşı karşıya gelecek. Diyarbekirspor maçında yaşananlardan dolayı PFDK'dan 2 maç seyircisiz oynama cezasının yanı sıra birçok oyuncusu da ceza alan ve tahkim kuruluna yaptığı itirazı da reddedilen Timsah, ligde kalma adına vereceği savaşa galibiyetle başlamanın hesaplarını yapacak. Yeşil Beyazlılar, Mersin deplasmanın ardından evinde Karacabey Belediyespor, sonrasında ise Ankaraspor ile deplasmanda kozlarını paylaşacak. Her ne olursa olsun ben gençlerimizin kafalarının rahat olduğunda takımı bu girdaptan çıkaracak güce ve inanca sahip olduklarını düşünüyorum. Gelecek olan yönetimin de zaten ilk işi, futbolcuları rahatlatacak ve sadece sahaya odaklanmalarını sağlayacak hamleler olacaktır diye umuyorum. Bursaspor'un işi zor ama imkansız değil.